Arkadaşlar bugün de işte yine çarpanlara ayırma özdeşlikler konusunu bitirdik. Bunlarla ilgili bol bol soru çözeceğiz. Bunlardan bir tanesi de çarpanlara ayırma ile ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdi bu soru çözümü şurada ne vermiş? Bir. Burada gruplandırma, dörtlü gruplandırmaya baktığımız zaman çok önemli burada. Bakın burada dörtlü gruplandırma. Dörtlü ise gruplandırma. Biz buna ne diyoruz? Gruplandırma. Gruplandırma bir soru çözümü. Yani ikişerli ikişerli. iki iki bakın. Şu ikiyi ayrı aldım. Bu iki ayrı aldım. Bu üç. Burada ne var? A artı B var. Görüyorsunuz. Burada neler ortak? X ortak. A artı B ortak. Gördüğünüz gibi. Peki her ikisinde neler ortak? A artı B. A artı B parantezinde bunu bunu kapatırsam burada ne kaldı? üç. Burada ne kaldı? X. Demek ki benim ne almam lazım? Yıldıza ne gelmesi lazım? X artı üç. Pardon, x artı üç aradım cevap olacaktır. Gruplandırma yöntemindeki bu çünkü ötekine geçiyoruz. Yine bakın burada yine büyütelim bunu biraz daha büyük görünsün anlamında. Şimdi bakın yine dört terim var. dört terimde ikişerli ortak terime bakacağım. Bakın M ortak, M'ler ortak. Burada neler ortak? N'ler ortak. Hatta ikisinde eksi olduğuna göre eksi N ortak. Onu öyle düşünmek lazım. Çünkü burası artı olduğu sürece iki eksi varsa eksi düşünmek lazım. Bunu M parantezine alırsam burada ne var? A artı B var. Eksi N parantezine alırsam bakın bu eksi N. Eksi N'yi alırsam A kaldı. Eksi eksi daha artı yapmaz mı? O zaman buranın artı mı eksi olması? Bunun aynı olması lazım. Çünkü bak açarsam eksi eksi N B. Bakın eksi B N. Bakın eksi B N eksi A N. Eksi yaparsam eksi artı olur. Ona dikkat edeceğiz. Ne elde ettim? Amaç ortak bir terim daha bulmak. Gördünüz mü? Ortak bir terim daha bulmak. Tekrar A artı B parantezine aldığım zaman M eksi M eksi n'yi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Aradığım cevap nedir o zaman? C'de A artı B, M eksi N aradığım gruplandırma dörtlüdeki cevap olacak. Yine gruplandırma tekniğine baktığımız zaman buna bakalım şimdi biz. Çarpanlara ayrılmışlar aşağıdakilerden hangisidir? Bakın gördüğünüz gibi önce beşleri düşünelim. Ya da fark eden bir şey olmaz. Burada neler ortak?
X'ler ortak ama evet burada x ortak. Fark edin. Burada şimdi bakın. Şurada x ortaksa x parantezini alırsam burada ne kalır? Y artı beş kaldı. Bakın burada da tekrar ne var? beş artı y var. Görüyor musunuz? Bakın beş artı y'ler ortak. Tekrar beş artı y ile y artı beş fark etmez biliyorsunuz. Y artı beş parantezinde burada terim olarak ne var? X var. X artı, burada bakın gizli bir çarpan var. Artı bir. Burada neyi bulmuş oldum? Y artı beş çarpı x artı bir. Yani Denizli. Bakın burada dikkat edeceğiniz şu konu. M X artı M Y'de bakın. Neler ortak? M'ler. M parantezinde x artı y. Ama bazı durumlarda bakın M X artı M'i düşünürsek. Burada neler ortak? M. Bu tip sorularda bakın M parantezini alırsam burada ne var? X artı bir şey yazmam için bakın gizli bir var. O gizli biri burada bu tip sorularda ne yapmak zorundasınız? Düşünmek zorundasınız. Buna bakıyoruz. Yine dörtlü gruplarda. A kare A artı B ifadesi çarpımı alınmışı hangisine eşittir? Dediğim gibi bakın iki iki düşünelim. Bakın bu. Bu ne olur? A kare A parantezinde. Şunu sileyim ben. Şu A parantezinde bakın. A artı burada çarpı bir var. Görünmeyen bir. Bu. Artı. Bakın burada B ortak. Burada B çarpı bir var. Ona dikkat edeceksiniz. B parantezinde A artı bir var. Gördünüz mü? Tekrar A artı bir parantezini alırsam burada gördüğünüz gibi A artı bir parantezinde burada A artı B'yi ne yapmış olurum ben? Bulmuş olurum. Yani Adana şıkkı elde edilecek değerdir. Şimdi evet şuna bakalım şimdi.
Çarpanlarımız hangisidir? De, deminki gibi dörderli gruplardan iki iki düşüneceksiniz. iki iki. Burada neler ortak? Üçler ortak. üç parantezinde x eksi y. Artı burada neler ortak? M parantezinde ne var burada bakın? Y eksi x var. Bakın. Çok önemli. Bu ikisi aynı mı? Değil. O zaman ne yapmam lazım ben? Bunu buna benzetmem lazım. Bunu buna benzetmek istiyorsam, bak yine bu kalacak. X eksi y kalacak. Bunu buna benzetmek istiyorum. Bu, bu artıyı eksi yapacağım. Bu ikisini yer değiştireceğim. Teknik bu. Benzetmek istediğinizde bunu yer değiştirdiğiniz zaman bu eksi buraya geçer. Bakın iki terim elde etmiş oldum. Buradan da ne çıkacak? X eksi y parantezinde, çünkü sınavda geldim böyle gelir. Diğerleri gibi gelmez. Burada öğrencinin bu hareket yapmasını istenir. X eksi y parantezinde burada ne var? üç var. üç eksi m'yi bulmuş oldum. Evet. Bu çok önemliydi. Buna bakıyoruz yine. Hangisidir? Yine baktığımız gibi neler ortak? A parantezinde ne var burada arkadaşlar? Ne var burada? B artı C var. Burada eksi bakın B var. Ama eksi B. Yine B. Eksi B almazsanız olmaz. B artı C olur. Açarsak buraya bakın. Eksi B kare eksi B C. Eğer bunu artı olursanız artı olur. Bu ifadenin elde edilmesi lazım. Yoksa yanlış olur. Amaç her zaman bakın bu terimle bu terimin aynı olması lazım. Eğer iki terim yani bir ayırdıktan sonra bir daha bakacaksınız. Aynı terimler ortak değilse bir yerde yanlış yapıyorsundur. Tekrar başa dönüp bu işi ne yapmanız lazım? Kontrol etmeniz lazım. B artı C parantezinde A eksi B'yi ne yapmış oldum ben? Bulmuş oldum. Yani C şıkkı benim aradığım cevap olacak. Buna bakalım şimdi. Çarpanlara ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunun bakın gördüğünüz gibi burada neler ortak? Burada neler ortak? Bakın. Burada ortak terim x. Burada ortak terim iki. Ona eksi iki. Eksi iki, ona dikkat edeceğiz. Şimdi buradan x parantezini alırsam ben bunu x parantezini aldım. Burada ne kaldı? Y artı üç var. Eksi iki parantezini alırsam burada ne var arkadaşlar? Y var.
Eksi altının içinde eksi altı nasıl yazarım? Eksi iki çarpı üç yazarım. ikiyi aldığıma göre ne kaldı? Artı üç var. Artı üç geldi görüyorsunuz. Tekrar y artı üçler ortak. Y artı üç parantezinde ne kaldı burası? X eksi ikiyi ne yapmış oldum ben? Elde etmiş oldum. Yani Denizli şıkkını ne yapmış oldum? Çarpanlar ifadesinde bulmuş oldum. Şuna bakalım şimdi. Bunu biraz siz düşünün. Biraz iki dakika bakalım ne olacak. Yine gördüğünüz gibi bakın burada çok basit. Hep dörtlülerde önce iki iki düşünecek. iki iki düşünmeseniz bu olmaz. iki düşündüm, iki düşündüm. M parantezinde değil mi? Bunlar M parantezinde x artı y artı burada neler? N parantezinde x artı y görüyor musunuz? Ha ne dedik? Bakın bu terimler ortak. Bu terimler ortaksa o zaman tekrar x artı y parantezinde bunu kapatırsam ne kalır? M kalır. Bunu kapatırsam n kaldı. Aradığım cevap ne oldu? X artı y artı m artı n. Yani Ankara aradığım cevabı bulmuş oldum. Şimdi burada da tam kare bir ifade var. Şimdi tam kare ifadeyi çarpanlara ayıralım. Şu üstünden de birkaç tane çözelim. Bakalım şimdi bu gördüğünüz gibi neyin karesidir bu? Şöyle x eksi birin parantez karesidir. X eksi birin tam kare ifade. Bunu adınız gibi bileceksiniz. Yani bunun şeyi yok. Yani şöyle çarpanlara ayırırken şuradan düşüneceksiniz. Bu x x. Bu da bir bir. Arada eksi olduğuna göre x eksi bir, x eksi bir olarak ne yapacaksınız? Düşüneceksiniz. Yani x eksi birin parantez karesini elde etmiş oluyorsunuz. Bu tam kare ifadeler yine. Yine bakın bu tip sorularda bunun yarısı kaç arkadaşlar? iki. Karesi dört. Bunu aynen alıyorum. X artı ikinin parantez karesidir. Bitti. Bu şekilde. Bunun yarısını aldık. Bir önceki soruda da bakın aynı şekilde. Değil mi? Ne oldu o zaman? Bursa geldi değil mi? X artı ikinin parantez karesi geldi. Buna bakacağız şimdi. Bunun karekökü ne? üç x. Bunun karekökü iki. Arada eksi olduğuna göre bu tip sorularda böyle. Eğer x kare ise x kare olursa bunun yarısına bakacağız. Ama x kare birden farklıysa direkt kareköklerine bakacağız.
Bunun karekökü üç x, bunun karekökü iki. Arada eksi olduğuna göre. Demek ki bu üç x eksi ikinin tam karesi. Açarsam bakın dokuz x kare. Buna bunun çarpımı iki katı on iki x artı ikincinin karesi şeklinde bir ifade ne yapmış oldum ben? Elde etmiş oldum. Şu cebirsel ifadeye bakayım. Şimdi buna bakalım şimdi. Burada bakın bu bir. bir ise direkt bunun yarısını alıyorsunuz. sekiz. Karesi altmış dört. Eksi. Demek ki x eksi sekizin parantez karesi bitti. Diğer bak. Şuna bakalım biraz. Evet. Yukarı var. Şuna bakıyoruz. Bakın bunun yarısı dört. Karesi on altı mı? Evet. O zaman eksi ise x eksi dördün parantez karesi bitti. Adam. Buna bakıyoruz şimdi. Bunun yarısı kaç? yedi. yedinin karesi bu mu? Bunu vermiş mi? Evet. Vermişse burası aradaki işaret artıysa o zaman x artı yedinin parantez karesi. Yani bu ne demektir? X artı yedi çarpı x artı yedidir. Biliyorsunuz. Matematikte a kare neye eşittir? A çarpı a'dır. Buna bakalım şimdi. Çarpanlara ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Bunun yarısı kaç arkadaşlar? altı. Karesi otuz altı mı? Evet. Eksi olduğuna göre x eksi altı çarpı x eksi altı demektir. Ya da tek kaleme. Bu. İki tane yan yana yazılmış demek. Buna bakacağız şimdi. Bu nedir arkadaşlar? Bu. Bunun yarısı kaç? beş. Arada artı karesi. beşin karesi yirmi beş mi? Evet. Artısı artı. O zaman x artı beş. Bir daha x artı beş. Ya da x artı beşin parantez karesi. Bursa aradığım cevap olacak. Şimdi iki kare farkından da birkaç tane soru çözelim. Sonra bırakacağız. Bakalım şimdi bu iki kare fark. Bakın ben a kare eksi b kare dediğim zaman ne yapacağım? Bu Bilgiyi bilmek zorundayım. Bunu bilmiyorsan bu iş olmaz. O zaman bunun karekökü kaç arkadaşlar? beş. Bunun karekökü bu yok. Ne alacağım o zaman? Arada bir beş. beş eksi bunun eksisini alacağım. beş şöyle a eksi b. Önce uzun yapayım. Bu birincisi. Çarpı beş. Bir de bunun artılısını alacağım. Artı a eksi b. Tabii böyle olacak. Açarsak burayı ne olacak? beş eksi a artı b. Tek parantez indiriyorum. Burada da yine beş. beş artı a eksi beş şeklinde bir parantez. beş eksi a artı b, beş a eksi b aradığın cevap Bursa. Buna bakalım şimdi. Aynı, bakın. Bunu konu anlatımı yapmıştık. Bu a artı b bunun karekökü. Bunun karesi de beş. Yani bunun bir eksilisini bir artılısını alacağım. Bir artılı bir eksi. Bakın. Artık parantez kullanmıyorum. Bunun aynısı bir eksilisi, aynısı bir artılısı. Yani burada bu A olacak. Bu da B olacak. Bu A olacak. Bu da B olacak. Onun gibi. Bu sefer iki terim var. A eksi beş ne oldu? A artı B eksi beş. A artı B artı beş Denizli aradığım cevap. Buna bakalım şimdi. Şimdi burada iki kare farkı. Bunların kareköklerini görmeyin. X, Y eksi C, bir de bunun artılısını alacağız. Başka bir şey yok. X çarpı Y artı C aradığım cevap. Bir artılı bir eksili benim aradığım cevap. X, Y eksi C, X, Y artı C. Aradığım cevap. bir bölü yirmi beş, burada bir bölü var. Bunlar bir bölü demektir. Yani bir bölü yirmi beş demektir? bir bölü beş. Yani x, x bölü beş eksi bu kaç? Y bölü dört. Bir eksili bir artılı. X bölü beş artı Y bölü dört aradığın cevap. Bakalım aşağılarda D'de ne var? Yani buradaki gezi görüyor musunuz? X bölü beş, X, Y, X bölü beş artı Y aradığım cevap. Evet.
Hı. Evet, şu var. Bu iki kare farkı. Bunun karekökü kaç? beş A. Bunun karekökü altı B. Bir eksilisi, bir artılısı. beş A artı altı B aradığım cevap. Which one? This one. Evet. Buna bakıyoruz. <coughs> İki kare farkı. A kare B, bunun karekökü ne? A B eksi iki. Bu sefer bunun artılısını alacağım. A B artı ikilisi benim aradığım cevap olacak. Buna bakıyorum. Buradaki çözümlerde bu karekök dört. Bunun karekökü A. A eksi dört. A artı dört aradığım cevap olacak. Ceyhan benim aradığım şey. Evet. Buna bakalım şimdi. Burada dediğim gibi ikişerli terim var. O zaman bunun karekökü A eksi B. Bunun karekökü eksi altı. Bakın bu tip sorularda ne yapıyorum? Burayı aynı tutuyorum. A eksi B, sadece bu artı yapacağım. Çünkü bunun bütünü A. Baktığım zaman A eksi B eksi altı, A eksi B artı altı aradığım cevap Adana. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Anlaştık? A eksi B. Bunun karekökü bu. Eksi altı, bu aynı kalacak, artı altı. Evet. Bununla ilgili sorularda bunları ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Umarım bir faydamız olmuştur.